Evet, şaşkınım. İyi bir dizi izledim. İlk iki bölüm hikaye bir tık yavaş ilerlese de Andor sonraki bölümlerde beni çok mutlu etti. Ülkemizde sanırım otuz beş Star Wars hayranı falan var. Büyük ihtimalle bu otuz beş hayranın çoğu serideki her şeyin bir dizisinin, bir filminin yapılmasından memnun değil. Bu otuz beş kişi dışında kalan, seriyi takip etmeyen insanlarsa büyük ihtimalle her Star Wars projesini birbirinin aynı görüyor. Şu ana kadar çok fazla filmi ve dizisi çıktığı için seriye başlamaktan korkuyor. Bugün hem Star Wars sevenleri hem de seriyi bilmeyenleri mutlu edecek Andor dizisini konuşacağız. Disney'in sahibi olduğu Star Wars ve Marvel serilerinin Disney Plus dizileri şu ana kadar seyircileri aşırı mutlu etmedi. Bu dizilerin çoğu yazarların anlatmak istediği bir hikaye olduğu için değil, yöneticiler platforma abone çekmek için gibi yapılmış hissi veriyordu. Bugün konuşacağımız Andor dizisini ilk duyduğumda hiç önemsemedim. bin dokuz yüz yetmiş yedide çıkan ilk Star Wars filminde dostlarımız kötü adamların uzay gemisini yok etmeye çalışıyordu. iki bin on altıda çıkan şu filmse bize bundan önce yaşananları, dostlarımızın gemiyi yok etmeden önce geminin planlarını nasıl çaldığını anlatıyordu. Bu dizi ise iki bin on altıda çıkan filmdeki bir karakterin o filmden önce neler yaşadığını anlatıyor. iki bin on altıda çıkan film çoğu kişi tarafından beğenilse de ben izlerken filmin içine girememiş, anlatılan şeylere katılsam da izlerken hiçbir şey hissetmemiştim. Bu yüzden de Andor'u hiç umursamıyordum. Ama on iki bölümlük dizi çıktıktan sonra yavaş yavaş çok tutkulu bir hayran kitlesine sahip olunca diziyi izlemeye karar verdim. Ha bu arada diziyi izlemek için şu ana kadar Star Wars izlemiş olmanız gerekmiyor. Ancak seriye hakim insanlar karakterlerimizin karşı karşıya kalacakları tehlikenin büyüklüğünü bildiği için eminim diziyi izlerken daha çok keyif alacaklardır. Andor bize Cassian Andor isimli bir adamın hikayesini anlatıyor. Hayattan ne istediği çok belli olmayan, farklı işlerde para kazanmaya çalışan dostumuz bir gün girmek istemediği bir kavgaya karışıyor ve kendini büyük olayların içinde buluyor. Cassian, insanları bastırarak yönetmeye çalışan bir imparatorlukta ve bu imparatorluğu bir şekilde durdurmaya çalışan insanlar arasında kalıyor. Andor son zamanlarda çıkan Star Wars dizilerine kıyasla çok daha gerçekçi. Sahnelerin çoğu gerçek mekanlarda çekilmiş. Dizi yıldızlar arası seyahat edilebilen, teknolojinin çok gelişmiş olduğu bu evreni bize insanların bakış açısıyla gösteriyor. Bu dünya çok büyük olsa da insanların ayakları yere basan bakış açısını görmek bizi hikayenin içine sokuyor. Kendimizi insanların yaşadığı, var olduğu bir evrenin içinde hissediyoruz. Karakterlerin yemek yediği ve su içtiği bir sürü sahne olması da bunu destekliyor. Andor'da çok fazla referans bulunmuyor. Dizide hiç ışın kılıcı görmüyoruz. Bu da bizi benim dizinin en sevdiğim özelliğine, dizinin hikayesine getiriyor. Ana karakterimiz Cassian, Hikayenin başında diktatörlük yönetiminden memnun olmayan ancak buna karşılık bir şeyler yapmak yerine kendi hayatını sürdürmeye çalışan bir insan. Dostumuz başına gelenlerden sonra bir süre direnişçilerle çalışmak zorunda kalıyor. Bu direnişçiler ellerine ışın kılıcı alıp savaşları bitiren kahraman olan insanlar değil. Dizide direnişi başlatmaya, sürdürmeye çalışan insanların hikayesini izliyoruz. Bu insanlar hayatlarını direnişe adadıkları için her gün bu karara pişman olsalar, yaptıklarından şüphe etseler de bir şekilde inandıkları şeyi devam ettirmeye çalışıyorlar. Ancak bunu yaparken her gün hayatlarını daha da tehlikeye sokuyorlar ve iş içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Filmlerde kötülere karşı gelen grupları fazla neşeli veya mutlu gösterebiliyorlar. Bu filmde ise bize bu sürecin ne kadar zor olduğu çok iyi anlatılıyor. Dizide kötü karakterleri de enteresan bir şekilde görüyoruz. Baskının, kötülüğün kaynağı olan İmparator Palpatine yerine onun adına çalışan bürokratları izliyoruz. Kötü karakterler içinde bulundukları durumu sorgulamadan sadece işlerini yapmaya çalışıyor. İnsanların farkında olarak veya olmayarak kötü bir sistemin parçası haline gelmesi çok üzücü. Herkes işini yaptığını, eğer kendi işini yapmazsa yerine bir başkasının geleceğini düşünüyor ve bu sebeple yaptıkları yüzünden sorumlu hissetmiyor. Nazi Almanya'sında toplama kamplarında çalışan bazı insanların normal bir şey yapıyormuş gibi hissetmelerinin sebebi de bu. Dizide bu bakış açısının yol açabileceği felaketlere tanık oluyoruz. Tabii hem işini iyi yapmaya çalışan hem saf kötü olan karakterler de görüyoruz. Kötüler farklı kültürleri ve insanları baskılayarak kendi düşüncelerini öne çıkarmaya çalışıyor. Star Wars her zaman politik bir seriydi. Serinin yaratıcısı George Lucas ilk filmde direnişçileri Vietnam, kötü imparatorluğu da Vietnam'a saldıran Amerika olarak düşündüğünü söylüyor. Andor, serinin köklerine dönerek bize gerçek hayatta yaşanan bu olayları farklı bir bakış açısıyla anlatıyor. Günümüzde çoğu insan sohbet ederken politikaya girmeyelim, politika konuşmayalım diyor. Ancak düşününce insanların yaptığı her şey politik. Bu arada şu kadının oyunculuğunu çok beğendim. Karakterin hırsını ve gerginliğini harika yansıtıyor. Zaten dizide Andy Serkis'in ve Stellan Skarsgård'ın performansları başta olmak üzere herkes çok iyi oynuyordu. Andor ilerleyen bir hikayeye, kompleks karakterlere sahip. Dizi seyirciye her zaman aşırı eğlenceli gelmeyebilir. Tabii bence bir şey izlerken sürekli eğlenmemiz gerekmiyor. Bir şeyden gerçekten keyif alabilmemiz için bir şekilde karakterlerle zaman geçirmemiz, onları anlamamız gerekiyor. Bu olduktan sonra dizinin heyecanlı bölümleri size daha da heyecanlı geliyor. Ayrıca Andor hikayesini seyirciyi ciddiye alarak anlatıyor. Normalde çoğu dizide ve filmde seyircinin doğrudan anlamayabileceği şeyler bir karakter tarafından seyirciye söylenir. Ancak Andor bunu yapmak yerine seyircisine güveniyor. Eksilere gelecek olursak, açıkçası ben Andor'un bazen fazla dramatik olmak dışında çok eksisinin olmadığını düşünüyorum. Dizinin mükemmel olduğunu da düşünmüyorum. Ama bu videoda uzun süredir böyle ana akım bir şey izlemediğim için çok daha pozitif şeylere değinmeye çalıştım. Umarım Disney bu tarz diziler yapmaya, gerçekçi hikayeler anlatmaya devam eder. Kanala katılan, teşekkür eden herkese teşekkür ederiz. Hoşça kalın.